Bugünkü Adana yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Adana, koşu numarası bir, tarih yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar yedi numaralı at, altı numaralı at, beş numaralı at, on numaralı at ve üç numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve yedi numaralı at ve en son olarak da dokuz numaralı at, üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası iki. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, iki numaralı at ve altı numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı at ve en son olarak da bir numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası üç. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar yedi numaralı at, beş numaralı at, bir numaralı at, dört numaralı at ve altı numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada yedi numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız beş numaralı at, bir numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası dört. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar dokuz numaralı at, beş numaralı at, sekiz numaralı at, üç numaralı at ve iki numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve iki numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası beş. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar dört numaralı at, altı numaralı at, beş numaralı at, iki numaralı at ve yedi numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at, iki numaralı at ve sekiz numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Adana, koşu numarası altı. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, sekiz numaralı at, bir numaralı at ve dört numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at ve üç numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz.